Araçlarımızda kullandığımız lastiklerin ömrü tamamlandığında sizce bu lastiklere ne oluyor? Ülkemizde her yıl yaklaşık 280 bin ton ömrünü tamamlamış lastik oluşuyor. LAGEDO olarak ömrünü tamamlamış lastikleri geleceğin teknolojisini kullanarak değerlendiriyor ve doğa için tehditten ülke ekonomimiz için bir fırsat haline getiriyoruz. Lastikteki bileşenlerden ucuz, yerli ve kaliteli ham madde üretiyoruz. Peki bunu nasıl gerçekleştiriyoruz? İsviçre'de geliştirilen Water Pulse teknolojisiyle lastik sırt kısmı yanaklardan ayrılır ve yüksek basınçlı su ile kauçuk tozu elde edilir. Water Pulse teknolojisiyle üretilen kauçuk tozlarından daha çevreci ve ekonomik lastikler üretilebilecektir. Ayrıca Lagedo'nun ürettiği kauçuk tozlarından daha dayanıklı ve uzun ömürlü asfalt yollar yapılabilecektir. Diğer metotlar atık oluştururken LAGEDO olarak lastiği atıksız şekilde değerlendiriyoruz. LAGEDO tesisine giren bütün ömrünü tamamlamış lastikler atık oluşturmadan tamamen ticari ürün haline getirilir ve diğer sektörlerin hizmetine sunulur. Geri kazanılan ürünler tüm özelliklerini koruduğu için yeni hayatlarında tam performans sergilerler ve çevre için tehdit oluşturmazlar. Aynı zamanda ithal muadillerine alternatif olarak cari açığın azaltılmasına katkıda bulunur. LAGEDO, geleceğin dönüşü.